Trendyol, Amazon, Etsy, Hepsiburada ve eBay. Artık çoğu girişim bu platformlar üzerinden ürün ya da hizmet satıyor. Ama çok kritik bir soruyla başlayalım. Markanız size mi ait? Eğer marka tesciliniz yoksa bir gün hiç beklemediğiniz bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Bir başkası sizin markanızı tescil ettirirse ürünleriniz listeden kaldırılır, satışınız durur, hatta mağazanız kapanabilir. Türkiye'de marka tescili sizi yerel pazarda korur. Trendyol, Hepsiburada gibi pazar yerlerinde satıcı olarak markanızı belgeleyebilmenizi sağlar. Ama eğer Amazon, Etsy, eBay gibi uluslararası pazar yerlerinde satış yapıyorsanız Avrupa Birliği, Amerika veya satış yaptığınız ülkeye özel marka tescili mutlaka gereklidir. Aksi takdirde ürünleriniz taklit sayılır. Hak iddia edemezsiniz. Özellikle ihracat yapanlar, yatırım görüşmeleri yapan startuplar ve markasını geleceğe taşımak isteyen herkes için marka tescili artık bir tercih değil, zorunlu bir güvenlik korumasıdır. Marcabien olarak Türkiye'de ve yurt dışında marka tescili sürecinizi sizin adınıza eksiksiz yönetiyoruz. Sadece markanızı korumuyor, satış güvenliğinizi de sağlıyoruz.